Arkadaşlar selamlar, yeni bir CaseHug videoma hepiniz. Sizler de katılmak istiyorsanız CaseHug'a geliyorsunuz. P B B kodumu kullanarak beş dolar bakiye yatırdığınızda çekilişime otomatik olarak katılmış oluyor. Dediğim gibi sadece bir kişi katılmış abi. Eğer yüzde on bonus kazanmak istiyorsanız diyelim ki mesela yüz dolar yatırdınız. Hem yüz on dolar bakiyeniz oluyor. Hem bedava yirmi altı tane kasa açabiliyorsunuz. P B B kodumu kullanmayı unutmayın. Hemen güzel bir kasa savaşıyla videomuzun girişini yapalım abi. Add Case'e tıkladık. Yeni kasalar gelmiş. Yeni etkinlikle beraber. Hemen şöyle bir on tane denemek istiyorum. Joker modda açacağız bu yirmi beş dolarlık kasayı. Bakalım katlatıyor muymuş? Direkt üç kişilik abi başlatacağım. Güzel bir para verdik. Kazanırsak çok güzel olacak. İçinden çıkan itemleri bir görmek istiyorum. Çok güzel bir itemle başladık. altı yüz dolar gayet iyi. üç tane kasa parasına eşdeğer. İkinci itemimiz otuz dolar. Rezalet lan, sarı, sarı renkte ama ilginç bir şekilde pahalı olduğunu zannettim ama değilmiş maalesef. Bu arada kasa bayağı bok koktu diyebilirim sizlere. Oy, eldiven de geldi. Tamam, biz şu ana kadar çok güzel itemler çıkardık. Bu saatten sonra da kazanırız diye düşünüyorum açıkçası. Karşıdakiler hiçbir şey çıkartamadığı halde yani biz o kadar iyi item çıkarmamız çok hoşuma gitti beyler. on numara kar ettik, öyle söyleyeyim size. Son iki kasa bir mucize olmazsa çok güzel bir winle kapatacağız bunu. Vallahi öyle de oldu beyler. iki bin dolar verdiğimiz kasa savaşından iki bin iki yüz altmış dört dolar aldık. Harika. Gerçekten harika bir kasa savaşı oldu. Şimdi tekrar bir tane daha açacağım. Bu sefer on dolarlık ya da vazgeçtim ya. Açmayacağım beyler. Biz buradan devam. Yeni gelen kasalar vardı. Bunların Joker modları inanılmaz pahalı. Şu en pahalısının Joker modundan bir açacağım. Bu on iki bin dolarlık kasa savaşına da tabii ki Baron modda katılacağız. Şöyle bir ne kadar versek? bin iki yüz dolar verelim. üç kişilik underdog açalım bunu da. O kadar pahalı itemlerin geleceğini düşünüyorum ki beyler. Bakalım katlayan biz mi olacağız? Bu arada underdog kurduğum için bizim düşük item çekmemiz gerekiyor. O yüzden karşımızdaki botlar ne kadar pahalı item çıkartırsa o kadar kazanmaya yakın oluruz. Onunun avradığı on iki bin dolar eldiven çıkardı beyler şu anda. Nob botu. Acilen Betty'nin de pahalı bir şeyler çıkarması lazım. Bu kasa savaşından fena bir para gelecek. Gerçekten fena bir para gelecek. Bakın normalde kasa savaşı on iki bin dolar. Adam sadece on iki bin dolarlık bir tane item çıkardı. Yani öyle söyleyeyim. Karı siz düşünün. Ama şu arkadaşın acilen pa para eden itemler çıkarması gerekiyor. Hadi oğlum, bu ne ya? Çok kötü. Çok çok kötü. iki bin dolar fark var aramızda. Yani bunun fabrikadan çıkmışı gelse anca kurtarır ama maalesef beyler. Abi biz de çıkardık. Bu kasa savaşını kazansaydım beyler dört bin dolar falan gelecekti bakın. bin iki yüz dolar verdik. dört bin dolar falan kazanacaktık ama nasipte değilmiş. Sıkıntı yok. Devam edelim hemen sonraki kasamızla.
Bu sefer bir tık daha ucuz kasa açacağım. Bakın bu on dolarlık kasanın Joker modu seksen dolarmış. Denenebilitesi var. Hemen üç kişilik normal modda kasa savaşımızı başlatalım. Bu arada az önceki kasa savaşını galiba normal modda kursam yine kazanıyormuşum ama yapacak bir şey yok abi. Buna da girdik bir şekilde. Bakalım winleyebilecek miyiz? Şu ana kadar çok kötü gidiyoruz. seksen dolar kasadan dört dolar item çektik. Bu da benim kafamı yedirtti yani. O kadar söyleyeyim size. Hadi oğlum. Herkes bıçak çıkarıyor. Bize de bir tane bıçak gelsin. Zınk. İşte bu kadar. En güzel bıçağı ben çıkardım beyler. Şu anda bir anda öne geçtik. Hadi oğlum. Bu bıçaktan daha fazlasına ihtiyacımız var kâr edebilmemiz için. Çünkü şu ana kadar çıkan bıçaklar para etmiyordu. Gayet iyi beyler. Hadi oğlum. Son iki kasa kaldı. Mükemmel gidiyoruz. Bakın normal kurduğumuz bütün kasa savaşlarını kazanıyoruz ilginç bir şekilde. Bir daha underdog kimse bana kasa savaşı kurduramaz. Tertemiz beyler. sekiz yüz dolar vermiştik. iki bin üç yüz dolar da buradan aldık. Gayet iyi, gayet iyi ilerliyoruz. Bu arada arkadaşlar Diamond yeni bir yılbaşı etkinliği geldi. Buradan yine kasa açtıkça biriktirdiğiniz puanlarınızı iteme çevirebiliyorsunuz. Mesela ben buna bir milyon sekiz yüz bin puan verip bu itemi envanterime şu şekilde çekebiliyorum. O yüzden bu etkinlik puanlarınızı muhakkak kullanmayı unutmayın dostlar. Veya bence en mantıklısı buradan direkt item almak. Onun dışında oynayabileceğiniz oyunlar da mevcut ama ben çok tercih etmiyorum. Daha sonra sitede kasa açtıkça beyler sizlere cashback bonus veriyor. Yatırdığınız bakiye göre, açtığınız kasaya göre e, geri bir para veriyor. Buradaki itemi de C S envanterinize çekebiliyorsunuz. Aklınızda bulunsun. Onun dışında şöyle diyelim ki bir tane item çıkardınız fakat o itemi beğenmediniz. Skin Changer aracılığıyla istediğiniz herhangi bir itemle de takaslayabiliyorsunuz. Hemen son bir kasa savaşı yapıp bu güzel videomuzu sonlandıralım. bin dolar bakiyemiz var abi. Yapacağımız şey ne olabilir? Hemen şöyle bir Old Garden kasasından da bir on tane koyalım. Ee, paramız yetmiyor. O yüzden Baron modda katılacağız. Şöyle bir bakalım. bin yüz otuz bir dolarımız var mı? Yok. bin seksen dokuz dolara bir versus bir modunda açtım. Joker kasalarından artık daha fazla keyif almaya başladım ben arkadaşlar. Sizler de öyle bence. Baron modda kasaların Joker modlarından sizler de açabilirsiniz. Çıkan bütün itemlerin şansı aynı olduğu için en pahalı itemi bile çıkartabiliyorsunuz. Mesela şu anda altı yüz elli dolarlık bir item çıkardı. Ama yüz kırk bir dolarlık bir kasa. Daha iyisini çıkartabileceğimizi düşünüyorum. Bu ne lan? Hayatımda ilk kez gördüğüm bir M dört skin geldi. Ama para etmiyormuş. O da beni bir tık üzdü. Şu ana kadar gerçekten çok kötü itemler çıkardık. Harbiden Joker modun hakkını veremedik. Öyle söyleyeyim size. Bu ne? Menovar mıydı bu? Aynen. Dolar. Yani kaybettik ama yapacak bir şey yok beyler. Diğer kasa savaşlarımızda güzel katlamıştık. Son kasayı da bir görmek istiyorum. Hadi oğlum. Zınk. Olmadı beyler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. CaseHug'daki P B B kodu.